Karamanlıyız, çok güçlüyüz. Bugün şampiyon olacağız. Bekle bizi Alanya, geliyoruz.
Bazen de gönül koydum Anita. Uğraştık durduk kaç hafta. Bazen de gönül koydum Anita. Uğraştık durduk kaç hafta. Hakkını helal etmedi anam.
Evet abi, maça gidiyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Allah'ın izniyle Ankara'ya maça gidiyoruz. İnşallah finalimizi alıp kupamızı alıp geleceğiz inşallah. Karaman, Karaman sporumuz en güzel yerlere layık. İnşallah ikinci ligdeyiz kardeşim.
Maça gidiyoruz. İkinci lige çıkarız inşallah Allah'ın izniyle. Alanya'ya basıp geleceğiz.
Kardeşim, bugün şampiyonluk sabahına uyandık. Turgut Spor maçıyla başlayan lig maratonumuz bugün Alanya Spor'la sona erecek inşallah. Uzun zamandır buradan kurtulmak istiyoruz. Bu taraftar topluluğu da bunu hak ediyor. Burada yediden yetmişe kadın, çocuk, herkes burada. Daha fazla olabilirdik. Ama Karaman için bu da bir başlangıç. İlerleyen senelerde inanıyorum ki çok daha güzel, çok daha iyi şeyleri başaracağız. Ee, bugün buraya gelen lise grubuna, Karamanoğulları grubuna, Karaman halkına, bu otobüslerde buraya ayarlayan herkese çok teşekkür ederim. Karaman Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Herkes elinden geleni yaptığına inanıyorum herkesin. Bundan sonraki süreçte de takımımıza sonuna kadar destek verelim. Herkesten tek ricam bu. Maçlara bağırmak için gelmeye gerek yok. Sosyal bir aktivite maçlara gelmek. Bilet para, parası zaten söz konusu olamayacak kadar düşük mü ücretler. Umarım kazanırız, umarım şampiyon oluruz. Bundan sonraki süreçte tekrar diyorum, ikinciliğe çıktığımız zaman herkesi statta görmek istiyorum. Özellikle yeni stadımız açılıyor zaten, on beş bin kişilik. Ee, tüm taraftarımızı oraya bekliyorum.
Maça gidiyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Maça gidiyoruz. İşte Ankara'ya Kestel'e vuracağız inşallah. İkinci lige çıkmayı umut ediyoruz yani. Tek isteğimiz şu an bu yönde inşallah. Attığımız gol yediğimiz offside olsun diyelim.
Gidemiyorum maalesef ki. Çok istediğim halde gidemiyorum. Dükkanımız var, dükkan açmam gerekiyor. Ama buradan yolcu edeceğim. Hayırlısıyla inşallah başarır geliriz.
E, İsmim Orhan, e, Karaman'da yaşıyorum. E, e, belediyede çalışıyorum.
Maça gidiyorsunuz, heyecanlı mısınız?
Aynen, heyecanlıyız tabii ki de. Aynen.
E, maç için demek istediğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi inşallah kazanıp geleceğiz Allah izin verirse. İnşallah ikinci ligi çok istiyoruz. İşte Karaman'ımıza inşallah hayırlı olur. İnşallah kazanacağız.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Şahin Erduran. Koyu bir Karaman Spor taraftarıyız. Ee, şehrimizin ve takımımızın her zaman yanındayız. Bugün de takımımıza bugün de takımımıza destek, şey için, destek için Ankara deplasmanına gidiyoruz. İnşallah iyi sonuçla döneceğiz. Bu kupayı bu şehre, bu kadim şehre getireceğiz. Şampiyonluk bizim olacak.
Başkanım selamlar K G R T Haber'den.
Aleykümselam. Nereden?
Ee, K G R T Haber'denim ben.
Merhaba.
Ne düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle sağ salim arkadaşların, herkes, herkesin şehrimizin gidip gelmesini nasip etsin.
Düşüncelerinizi alalım.
Rabbimiz hakkımızı hayırlısını versin. İnşallah alacağız, geleceğiz.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Mehmet Demiray kardeşim, Ankara'ya gidiyoruz. İnşallah bir üst lige çıkarız. Hakkımızda başarılar dileriz. Karaman halkına başarılar. Allah razı olsun hepsinden.
Ben Emin Uysal, Karamanoğulları taraftar grubundayım. Burada inlenen binlerce insan var. Allah izin verirse Karaman hakkı olan şampiyonluğu almaya Ankara'ya gidiyor. Allah izin verirse bu şampiyonluğu Karaman'a getireceğiz.